Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle çok kolay bir pasta yapacağız ve çok lezzetli olduğuna eminim. Bunun için malzemelerimiz 5 su bardağı süt kullanacağız arkadaşlar. 1 su bardağı şeker, 5 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı da kakao kullanacağız. En son içerisine 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığından biraz fazla damla çikolata ekleyeceğiz ve 1 yemek kaşığı da tereyağı ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi geçelim tarifimize. Öncelikle sütümüzü 5 su bardağı sütümüzü pardon 2 3, yani 1 litre süt kullanıyoruz. Sütümüzü aldık. Ardından şekerimizi ekliyoruz. Ardından nişastamızı ekliyoruz. Bunları biraz karıştırıyoruz. Ve ardından kakaomuzu da ekliyoruz. Ocağa almadan önce biraz karıştırıyoruz. Ardından ocağımızı alıyoruz. Kıvam alana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Karıştırarak pişirin sürekli, her zaman söylüyorum. Dibine tutmasın. Böyle kıvam alacak şekilde, yani koyu bir kıvam alana kadar, muhallebi kıvamını alana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Evet, kıvam almaya başladı arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi her yerden fokurdadıktan sonra ocaktan alacağız. Evet, ocaktan aldık. İçerisine bu aşamada bir yemek kaşığı margarin veya tereyağı, elinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Bir paket şekerli vanilinimizi ekliyoruz. Bir yemek kaşığı da damla çikolatamızı ekleyip karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu aşamada 2 paket petibör bisküvimizi böyle ben kum gibi robottan geçirdim. Ve hazırladığımız muhallebiyi üzerine ekleyeceğim. Sıcak sıcak. Hiçbir gramını ziyan etmiyoruz. Evet, bu aşamada mikserle bisküvi ve muhallebinin birbirine karışmasını sağlayacağız ve karıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi bu aşamada da karıştırdığımız muhallebi ve bisküvimizi tepsimizin dibini biraz ıslattık. Çünkü dilimlerken ve alırken daha rahat alalım diye borcamımıza döküyoruz. Bunu borcamın her yerine yayalım. Evet arkadaşlar, hazırladığımız bu bisküvili ve muhallebili karışımımızı tamamen soğuması için bir kenara alacağız. Bu arada biz de çikolata sosunu ve krem şantisini hazırlayacağız. Bu tamamen soğuyacak. Evet, öncelikle krem şantimizi çırpacağız arkadaşlar. Bunun için 1,5 su bardağı süte ihtiyacımız var. Soğuk süt olsun. Sütünüzü dolapta mutlaka soğutun ki kıvamınız tam olsun. Ben biraz koyu kıvam sevdiğim için koyu kıvam yapacağım. Ve 2 paket böyle 75 gramlık, yani toplamda 150 gram oluyor. 2 paket 75 gramlık krem şantimizi kullanacağız. Katı bir kıvam alana kadar çırptıktan sonra buzdolabına kaldıralım. Buzdolabında bekletelim arkadaşlar. Pastamız soğuyana kadar. O zaman daha güzel oluyor. Şimdi ben bunu çekiyorum. Geleceğim. Evet, şimdi de çikolata sosumuzu hazırlayacağız. İsterseniz, dilerseniz benim gibi hazır çikolata sos kullanabilirsiniz. Ya da kendiniz de kakao, süt ve şekerle kendiniz de yapabilirsiniz evde. Normal tarifin üzerindeki tarif ve birebir uymayacağım ben arkadaşlar. Onun üzerinde 2,5 su bardağı süt diyor. Ben 2 su bardağından bir parmak eksik süt kullanacağım. Çünkü biraz katı kıvam istiyorum. Ve sosumuzu içine dökeceğim.
Bunu ocakta kıvam alana kadar pişireceğim. Ardından piştikten sonra, ocaktan aldıktan sonra içerisine de 2 yemek kaşığı damla çikolata ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bunu biraz karıştıralım. Ardından ocağımıza alalım. Evet, sosumuz da pişti arkadaşlar. Şimdi içerisine 2 avuç kadar pul çikolata ekledim. Yani illa bundan olmak zorunda değil. Evde damla çikolata varsa 3 yemek kaşığı kadar damla çikolata da ekleyebilirsiniz. Bu zorunlu değil yani. Bundan eklemek zorunda değilsiniz. Ne varsa onu ekleyin. Şimdi bunu da ben bir kaba alacağım. Üzerine streç film koyacağım. Çünkü kabuk bağlamasını istemiyorum ve soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. En son süsleme aşamasına geçeceğiz. Şimdi her şeyimiz hazır. Hepsinin soğumasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, soğuyan pastamızın üzerine şimdi önce krem şantimizi yayacağız. Krem şantinizi çırptıktan sonra mutlaka buzdolabında bekletin arkadaşlar. Erimesin. Güzel bir kıvam alsın çünkü. Evet, şimdi her yerine yayalım bunu. Evet, şimdi üzerine çikolata sosumuzu döküyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz, kıvamı çok güzel olmuş çikolata sosun. Tam istediğim bir kıvam. Dikkat ettim de yaptığım pastaların hepsi çikolatalı. Diyeceksiniz ki Duygu Hanım çikolatayı çok mu seviyorsunuz? Evet. Böyle her yerine yayalım. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimlerimi açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Desteklerinize ihtiyacım var biliyorsunuz. Sizinle beraber böyle güzel güzel pastalar, yemekler, börekler yapacağız. Bazılarını sizinle ben de ilk defa deniyorum. Ama Hazırladık arkadaşlar. Şimdi üzerini biraz süsleyelim. Ben üzerine benmari usulü erittiğim böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu şekilde. Değişik bir şey oldu. Görüşürüz.